Yani Mansur Yavaş'ın konuşmasını canlı yayında birlikte Saraçhane'den dinledik. Gerçekten kısa ve öz, ana hatlarıyla, cümleleri de nokta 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 vuruşuyla kurdu.
Evet. Çok güzel.
Birçok noktaya değindi. Mesela Cumhurbaşkanlığı sistemi denendi, olmadı dedi. Muhalefet, tüm muhalefet birleşmeli dedi. Ve konuşmasında Nazım Hikmet'in o meşhur şiiriyle, duvar şiiriyle noktaladı. Tüyleri diken diken eden bir konuşma mıydı <clears throat> gerçekten? Siz ne düşünüyorsunuz? Canlı yayında birlikte dinlediğimiz için de tabii ki çok rahat sorabiliyorum Mehmet Bey. Buyurun.
Okuduğu şiir rahmetli Alparslan Türkeş'in bir kurultayda, kongrede okuduğu şiirdi. Bu şiirle beraber o nesle mesaj verdi diye düşünüyorum ben. Yani Nazım Hikmet'in bir şiirini okumuş olmak için okuduğu kanaatinde değilim. O işte Milliyetçi Hareket Partili o kuşağa mesaj vermek gayesiyle okuduğu kanaatindeyim. Ben de onu duyunca mesela o günlere gittim. Yani Mansur Yavaş iyi hatip diye sevmiyoruz Mansur Yavaş'ı. Doğru dürüst adam diye seviyoruz.
Evet.
İlkelerine bağlı adam diye, objektif adam diye seviyoruz.